Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz Alfa sığınağında bulunan, üçüncü katında bulunan kör boss'umuzu keseceğiz. Peki bu kör boss'umuzu niçin kesiyoruz? Neden kesiyoruz? Onların hepsini videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Şimdi bu kör boss'umuzu nasıl buluruz? Nasıl e, odasına gireriz? Şimdi arkadaşlar, e, boss'un odası normal modda kapalı, kilitli. Size de hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, üçüncü katımıza geldik. E, dediğim gibi boss'umuz üçüncü katta çıkıyor. E, ben üçüncü katı temizledim. Buradan biletlerimi falan topladım. E, yakın zamanda da Alfa sığınağının ikinci katı, üçüncü katı temizleme videosu gelecek. Taktikleri gelecek. Arkadaşlar şimdi e, üçüncü katımıza geldik ve tam burada bak gördüğünüz gibi güvenlik protokolünü etkinleştirilmesi gerekiyor diyor. Kör boss'u tam da burada içeride. E, burayı nasıl açarız? Tabii ki de hard modu açarak, yani zor modu açarak. Şimdi gideceğiz, zor modumuzu açacağız. E, sonra da e, yani normalde kör boss'unu e, yakın silahlarla da şöyle beş altı tane pala yaparsınız. Yani burayı temizleyerek gidersiniz, kör boss'unu kesersiniz. Ama ben bir tane silahla nasıl kesilir onu göstereceğim bugün. Hemen gidelim ve zor modumuzu açalım. Evet arkadaşlar, zor modumuzu açacağız ama lakin e, bu zor modu açmak için ilk önce şu e, adında da zaten yazıyor, uzman abimizi kurtarmamız lazım. Uzman abimizi nasıl kurtaracağız? E, uzman abimiz e, bize e, disk veriyor. Bu disklere bakın şu an görüyorsunuz zaten. Bak e, yaygın ödül koordinatları içeren disk. Ordu tarafından stratejik, stratejik verilerin saklanması amacıyla kullanılır diyor. Biz bu diski aldığımızda hemen şuraya geliyoruz. Şurada bir tane bilgisayarımız var. Diski buraya koyuyoruz ve bu cihaza bağlanıyor. Bu birkaç saniye sürüyor. Yani fazla beklemeniz gerekmiyor. Bağlandıktan sonra e, size on iki saatlik bir koordinat veriyor. O on iki saat içinde o koordinata gidip orada bir sandık var. Onu almanız lazım. Ee, ilerleyen bölümlerde de bunu zaten size göstereceğim. Ama bu bölüm maalesef gösteremeyeceğim. Bu bölüm çünkü konumuz kör boss'unu kesmek. Bir de e, şuraya gelelim. Silah modifiyesi var arkadaşlar. Kullanmadığınız, mesela bir tane modu kullandın. E, kullandığın moddan bir tane daha çıktı, kullanamıyorsun. Hemen bu abimin yanına geliyorsun. Atıyorsun. Mesela diyorum mor e, mod, şu mor e, şablon.
yüzde iki yüz dolduruyor. iki tane şablon veriyor. Şu beyaz mod şablonu yüzde on dolduruyor. Şu mavi mod şablonu yüzde elli dolduruyor arkadaşlar. Ee, tabi yani uzman abimiz e, hard modu açmak da için gerekli yani ben öyle biliyorum çünkü. Hard mod bildiğim bu uzman abimizi kurtarınca açılıyor. Sonra dediğim gibi disk veriyor. Dediğim gibi e, mod veriyor, yani şu modları şu modları atıyorsunuz, yerine başka kullanabileceğiniz bir mod veriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yanıma aldığım eşyaları size gösteriyorum. Bir tane pompalı, bir tane Glock, üç tane levye, bir tane pala, kırk altı tane bandaj, kırk tane de havuç yemeği. Zaten arkadaşlar bir tane pompalıyı elbet bulursunuz. üç tane levye, bir tane pala da zaten craft'tan yapılan şeyler. Aynı şekilde bandajlar da yapılır. E, havuç zaten şeyden, tarladan geliyor. Yani basit arkadaşlar. Ve bir tane set arayacağız arkadaşlar. Bir tane set. Başka hiçbir şey getirmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kata geldim. Peki neden ikinci kata geldim? Neden zor modu açmadım? Arkadaşlar ilk başta size şurayı göstermek istiyorum. Bu abimiz, uzman abimiz buradan çıkıyor. Tam da şu şekilde burada böyle bekliyor. Burada iki tane pişkin şişkinimiz var. Bunları öldüreceksiniz. Bunları öldürdükten sonra bu kapıyı açtıktan sonra abimizi, uzman abimizi kurtarabiliyorsunuz. Ve aynı şekilde burada bir silah modifiye etme alanı var. Buradan da e, modifiyesi silah aşağıdan kutulardan çıkarsa burada modifiye edip üçüncü katı, dördüncü katı temizleyebilirsiniz. Lakin ben şimdiye kadar dördüncü katı hiç temizlemedim. Belki ilerleyen bölümlerde temizlerim. Ama şu an ikinci, üçüncü katı normal modda temizledim ben. İkinci, üçüncü kat temiz. Ve şimdi gidip zor modumuzu açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, beklenen ana geldik. Şimdi zor modumuzu güvenlik protokolünü etkinleştirmeye fazladan bazı sığınak görevlileri hareketlenmek zorunda kalacak. Bu eylem iptal edilemez. Hemen etkinleştirdik. Ee, etkinleştirdikten sonra işte alarmlar falan filan çalıyor. Ve ikinci, üçüncü kat sıfırlanıyor. Zor moda dönüyor. Şimdi biz direkt üçüncü kata çıkacağız. Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, üçüncü katımıza geldik. Ee, şimdi üçüncü katta zor modda yani e, kör nasıl kesilir e, ve taktiklerini size göstereceğim. Buradan sessizce eğilin arkadaşlar ve kenardan geçin. Çünkü bu öfkeli dev sizi görecek ve size koşmaya başlayacak. O yüzden hiç gerek yok. Şöyle geldiniz, burayı açtınız. Buraya geleceksiniz, çekeceksiniz. Şu an bana hiç kimse vurmuyor.
Arkadaşlar ee, şimdi bu vurkaç taktiğini nasıl yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi e, pişkin şişkini gördünüz. Büyük zombiyi. Bak bana vurmasını bekleyeceğim. Vurdu, vurdum. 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 Bak o vurdu, ben vurdum. O, ben. O, ben. Bu şekilde, bu şekilde. Ben ilk başlarda yapamıyordum. Sonra elim alıştı tabi. Vurdu, ben vurdum. Vurdu, ben vurdum. Vurdu, ben vurdum. Eliniz alıştıktan sonra çok kolay gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ve burada bakın şimdi e, size göstereyim. E, levyenin hasarı on yedi. Ama zor modda olduğumuz için sekiz sekiz vuruyor arkadaşlar. Hem zor modda e, zombilerin bize hasarı artıyor. Hem de e, biz daha da az vuruyoruz zombilere. Arkadaşlar e, köre giderken kaç tane zombi kesmenizi, nerelere temizlemenizi göstereceğim zaten. Şunu öldüreyim. Arkadaşlar, e, öldürdük. Tabi içlerinden ne çıkıyor? E, şuraya da bir çeki düzen vereyim arkadaşlar. Bir dakika hemen şöyle. İçinden bir tane e, silah yağı çıkıyor. Silah modifiyesinde kullanılabilir. İlerleyen e, günlerde de zaten şey vereceğim. Modifiye ile e, alakalı videolarda gelecek. E, künye çıkıyor. Aynı şekilde diski almak için lazım bu. E, bazen çıkıyor tabi, bazen çıkmıyor. Dediğim gibi e, not defteri, askeri not defteri en çok puan veren. Yemeğimiz çıktı, alalım. Su çıktı, fazla gerek yok. Şimdi şey alalım, burayı bir palayı alalım. Burayı da levyeyi alalım. Hemen şey var tabi orada, bombacı reis var. O çok kötü. Şunu bir tane vurduk. Hemen gidelim biz yerimize. Şurada da e, vur kaç yapabilirsiniz. Vurdu, ben vurdum. O vurdu, ben vurdum. Büyüye göre oynayın. Küçükler kesinlikle az vuruyor. Şimdi arkadaşlar, küçük bana altı altı vuruyor. Peki bu bombacı kaç vuruyor? Şu an askeri bir set var üstümde. Hemen görelim. on sekiz vurdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden fazla değdirmeniz, değdirmememiz lazım. Peki burayı silahla yapabilir miyiz? Tabi silahla yapabilirsiniz. Ben yapmıyorum ama genellikle silah kullanmayı sevmiyorum fazla. Niye? Çünkü silah e, ilerleyen günlerde daha da bir lazım oluyor. Mesela e, karakolda doksan dokuz dalga yapmaya çalışıyoruz. E, oradan da işte cüzdanlar falan geliyor. Sonra mor mod falan çıkıyor, silah modları. En kısa zamanda da onların da videosu gelecek arkadaşlar.
Şu bombacıyı bir öldürelim. Ee, ama elimize silah almamız lazım. Peki neden? Bu bombacının içinden parazitler çıkıyor. Ve üç tane çıkıyor. üç parazit aynı anda vurduğu zaman direkt ölüyorsunuz arkadaşlar. Hangi set olursa olsun direkt ölüyorsunuz. Şimdi göstereceğim zaten patladı. Arkadaşlar bir, iki, üç. Üçünü de öldürdüm. İçinden ne çıktı? Ve gene künyemiz çıktı. Arkadaşlar burada bir taret var. Ona hiç karışmıyoruz. Gene palamızı alalım. Levyemizi alalım. Ve aşağı sakince şunu bir şöyle elli iki vuralım. Sonra dediğim gibi buraya çekeceğiz. Şöyle aynı anda vuruyorlar zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on yedi vurdu benim palam. Normalde kaç vuruyor? otuz üç vuruyor. Evet arkadaşlar, bir tane set getirdiniz. Lakin bu seti düzgün kullanın. Yani fazla hasar e, aldırmaya çalışmayın. Çünkü bu setin yarısından birazcık çoğu körde gidecek. O yüzden elinizden geldiğince az sete hasar vermeye çalışın. Şimdi şu reisler gelsin mi? Biz bunları bir halledelim. Evet. Setimiz hasar aldı. Gördüğünüz gibi. Setimizin durumuna bakıyoruz. Yarım setimiz kırılabilir belki. Bir aksilik çıkmazsa. Ya arkadaşlar e, söylemeyi unuttum. Sakın kesinlikle bakın şurada köşede bir taret var. Gördünüz mü? Sakın soldan gitmiyorsunuz. Sağdan gidiyorsunuz. Bu taret sizi görmüyor ve sıkmıyor. Evet arkadaşlar, az önce kapalı olan kapımız açıldı. Burada da bir tane abimiz var. Kendisini asmış. Burada da körümüz var. Şimdi burada ne yapıyoruz? yirmi tane sargı bezimizi aldık. Bir tane pompalımızı aldık ve diğer elimizde de glow'umuz var. Glow şimdi şimdiye kadar nerede kullandık? O bombacının parazitlerini öldürmeye kullandık. Şu terminali etkinleştirelim ve içeriye girelim artık. Evet, içeri şimdi giriyoruz. İçeri girdikten sonra bize vuracak. Vursun, vurmasına izin verin. Buradaki düğmenin yanına geliyoruz. O size vurdukça beş kere vuruyor zaten. Arkadaşlar şu kırmızı alandan çıkmanız lazım. Ucunuzda kalsanız bile üstünüzde hangi set olursa olsun ölüyorsunuz. Kesinlikle arkadaşlar şu an vuruyorum. yedi yedi yiyor. yedi yedi şu an yedi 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 arkadaşlar ama yirmi bakın şimdi de yirmi beş yirmi beş yiyor. Peki neden? Kafasını çarptığı için.
Evet arkadaşlar, böyle böyle yapacaksınız. yedi yüzün altına cana düştüğünde kendine bir can basmaya başlayacak. Biz de o can basmasına izin vermeden bu düğmeyi, butonu aktif edeceğiz. Şu an basıyor. Birazcık bastı. Ben size göstermek için biraz durakladım. Onu bastıktan sonra buraya geleceğiz. Tabi burada da vuracak biraz. beş kere vuruyor dediğim gibi. Pompalıyla yapın arkadaşlar. Siz benim gibi. yirmi beş yirmi beş vuruyor zaten. Ee, arkadaşlar kendini duvara vurduktan sonra siz vurun pompalıyla. Çünkü yedi yedi yiyor yani dediğim gibi. Şimdi, e, canı dört yüzün altına indiğinde gene can basacak. Tekrar geliyor. Şöyle. Şimdi can basmaya gidecek. Hemen can basmasına izin vermedik. Şimdi istediğiniz yerde yapabilirsiniz. O size vuracak. Vurmasına izin verin. Hemen kaç. Kırmızı noktada sakın kalmıyorsunuz. Direkt ölürsünüz. Yaptığınız bütün her şey boşa gider. Evet arkadaşlar. Şimdi o bize vursun reisimiz. Şimdi tekrar oraya gidiyor. Ben hemen şuraya bir yirmi tane daha atıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi silahımız kırıldı. Gördüğünüz gibi. Peki şimdi ne yapacağız? Ee, dediğim gibi bir tane daha yedek bir silah getirin. Az bir canı kaldı zaten. Şöyle hemen halledelim. Gördüğünüz gibi kör boss'umuzu öldürdük. Peki içinden ne çıkıyor? üç tane askeri not defteri, üç tane rütbe, üç tane künye. Künye değil mi bu? Aynen öyle. on tane de kırmızı bilet çıkıyor. Biz aslında körü kırmızı bilet için, e, kesiyoruz. Ama bazen içinden de kemik çıkabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi kör böyle kesiliyor. Yani, e, yapsanız iyi olur. Belli bir seviyeye geldikten sonra zaten direkt her, e, alfayı temizlediğinizde kör de temizlemeye başlayacaksınız benim gibi. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Ee, birazcık bilgi verebildiysem ne mutlu bana. İzlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. En kısa zamanda da diğer videolarımız alfa sığınağı nasıl temizlenir, alfa sığınağı nasıl açılır falan filan ve diğer, e, türlü videolarımız gelmeye başlayacak arkadaşlar. Şimdiden kanalımıza destek vermeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
İnşallah Allah'ın izniyle büyük bir aile olmaya doğru gideceğiz. Ee, hedefimiz bin abone. Cidden cidden buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.